Oh anam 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 anam. Ayaklarıma kara sular indi. Birader otur da bir dinlenelim şurada biraz ya. Of. Of.
Abi biz bu gidişle kiralık ev bulamayacağız.
Haklısın vallahi kardeşim. Gören de evler kara borsaya düşmüş sanır.
Abi istersen biz bir emlakçıya gidelim. Ne dersin?
Emlakçı mı? Biz ucuz bir ev bulalım diye uğraşıyoruz kardeşim. Sen emlakçı diyorsun bana ya.
Öyle de abi. Biz böyle gezersek yorgunluktan hastaneye oluruz. Emlakçıya vereceğimiz parayı hastaneye veririz. Aklını kullan abi.
Haklısın kardeşim ya. Ben bunu düşünememiştim. Gel gidelim bir emlakçı bulalım. Hadi bak. Kolay gelsin ustam. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ustam bize kiralık ev lazımdı. Sizde var mı acaba?
Olmaz mı? Ev işi bizim işimiz. Tam yerine geldiniz. Oğlum, beylere bir şeyler ikram et.
Hemen abi, çayımız da zaten taze.
Usta gerek yoktu ya, sağ olun.
Olur mu efendim, istirham ederim.
Bütçeniz ne kadardı?
Usta mümkünse uygun bir yer olsun.
Tabii, isterseniz hemen çıkalım. Buyurun. Buyurun efendim.
Evet. Bu dairemiz tam sizlik. Buyurun. Vallahi beyefendi, elimdeki bütün daireleri gösterdim. Hiçbirini beğenmediniz.
Ustam beğendik beğendik de biz uygun olanı soruyoruz.
Aha, tam üstüne bastınız. Yani burası sonuncu dairemiz. Tam sizin istediğiniz gibi bir yer.
Usta kirası ne kadar buranın?
Aylık 1300 TL. Görüyorsunuz ne kadar ucuz.
Evet evet görüyoruz bayağı bir uygunmuş.
Anlaşılan biz bu gidişle ev bulamayacağız.
Sebep?
Usta sabahtan beri kaç tane ev dolaştırdın bizi. En uygunu 1300 lira. El insaf ya.
Kardeşim, son göç ve zamlardan sonra durum bu. Sokakta yatmadığınıza dua edin.
Abi ev boş. Abi ev kiralık.
Tabi tabi, kiralık yani boş.
Abi kaç para?
1500 lira.
Tamam abi, ben tuttu.
Tabii ki, ne demek?
Usta hani ev 1300 liraydı?
O sizin için öyleydi. Şimdi iş değişti.
Ulan 40 yılın başında bir ev bulduk. O da başkasına gitti, iyi mi? Bu gidişle parkta yatacağız. Yürü gidelim ya.
Eyvah eyvah abi, şükran.